Herkese merhabalar. A S P nokta NET M V C derslerimize başlıyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi tabii son zamanda e, pek çok yere duyar ve görür olduk. Aslında işletmelerde şu anda e, M V C'de zirve yapmış durumda. E, projelerimizin pek çoğu, e, piyasadaki projelerimizin pek çoğu M V C tabanlı. Tabii e, M V C'nin getirdiği pek çok yenilik e, buna sebep oldu aslında. E, bir defa nesne tabanlı bir altyapıya sahip M V C arkadaşlar. E, çalışma sistemi ekranda gördüğümüz gibi e, M model, e, V View ve C'de, şuradaki C'de controller olarak e, isimlendiriliyor arkadaşlar. E, bir web sistemindeki çalışma yapısı ekranda gördüğümüz gibi aslında M V C'nin. E, direkt olarak e, kullanıcı bir istekte bulunduğunda bu istek controller'a gidiyor. Controller bu isteği değerlendiriyor. Controller'da yapılacak kodlamalar backend e, şeklinde anılıyor arkadaşlar. Yani arka tarafta gerçekleştirilen kod şeklinde anılıyor. Controller gelen bu isteği baktı. Eğer bu istekte bir veri tabanı uygulaması varsa veya bir veri tabanıyla bilgi alışverişi varsa bu isteği modele gönderiyor. Modelden istenilen veriyi alıyor ve e, en son aşamada View yapısını aktarıyor. View yapısı da kullanıcıya görünen sayfa olarak karşımıza geliyor aslında. Yani bir e, web sayfasında işte istekte bulunmak demek şu görmüş olduğumuz arkadaşlar subu edu nokta tr adresini yazmak aslında. Karşımıza bir view yapısı geliyor. İşte ben örneğin Microsoft Eğitim Çözümleri Toplantısı diye bir haber var mesela, duyuru var. Duyuruya tıkladığımda duyuru açılacak. İşte e, arka planda Microsoft Eğitim Çözümleri Toplantısı e, bilgileri veri tabanındaysa controller bunu alıyor ve modelden gerekli olan bilgileri aldıktan sonra, veriyi aldıktan sonra View'e aktarıyor. Benim en son görmüş olduğum şu sayfa View sayfası olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> tabii M V C'nin avantajlarından bir tanesi de e, U R L yapısına getirmiş olduğu çözüm. Yani şu yapı aslında. U R L yapısı e, Arama motorlarında direkt olarak indekslenen bir yapı aslında. Dolayısıyla e, bizim düşünün bizim arama motorunda arama şeklimizi bir aklımıza getirelim arkadaşlar. Mesela arama motorunu açıyoruz. Örnek veriyorum. Ee, e, işte M V C yapısı nasıl veya M V C yapısının avantajları diye arattırıyoruz mesela. İşte e, M V C bu şekilde indeksliyor. Yani bizim arama motorunda arama şeklimize en yakın şekilde indeksliyor. O nedenle de e, indeksi kolaylaştırıyor ve aranan sayfayı da direkt olarak odaklı hale getirmiş oluyor. O nedenle de bu e, M V C'nin getirdiği en büyük yeniliklerden bir tanesi. Tabii e, şurada görmüş olduklarımızın her biri controller, view ve model ayrı ayrı kodlama olarak bizim karşımıza çıkacak arkadaşlar. Dolayısıyla bir projede e, gruplandırmayı, yani falanca arkadaş model, falanca arkadaş controller, falanca arkadaş da view yapısını yapacak şeklinde e, bir gruplandırmayı da daha kolay gerçekleştirmiş oluyor. Büyük projelerde özellikle bu bunun kolaylığı çok fazla ön plana çıkmış oluyor. E, isterseniz e, biraz da e, uygulamaya geçelim. E, bir bir uygulamayla e, bu işi farklı bir aşamaya geçirelim. Bunun için tabii Visual Studio kullanacağız arkadaşlar. A S P nokta NET M V C biliyorsunuz A S P nokta NET Visual Studio ile en iyi çalışan yapılardan bir tanesi. Ee, daha doğrusu tek yapı zaten. Ee, Visual Studio'yu başlatıyorum ben. Evet, karşımıza Visual Studio geldi gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir M V C projesi oluşturmak istiyorum ben. File, File, New, New, Project. Buradaki önemli olan şeylerin bir tanesi bu aşama. Project arkadaşlar. Evet, burada burada A S P nokta NET Web Application seçeneğini seçiyoruz. Application'ımızın adı ve lokasyon. Biz lokasyonumuzu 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 masa üstüne alayım. Evet, şöyle. Evet. Şöyle yapayım.
E, ders bir diyeyim. Evet. Klasörü seç. Bunun içerisine bu lokasyonumu alacağım. Ee, OK diyorum. Tabii web uygulamasının nasıl bir web uygulaması olacağını şimdi seçeceğiz. Yani M V C mi, web form mu, web A P I mi şeklinde. Evet, empty olsun. Boş bir M V C yapısı e, oluşturacağız. Ama bu M V C olacak. E, M V C seçtiğimizde e, bazı e, template'lerle beraber geliyor. Onu sonraki aşamada gerçekleştireceğiz. Ama öncelikle empty, boş, empty yapısında biz M V C oluşturacağız arkadaşlar. Şunu kapatıyorum. E, Azure'da web uygulaması gerçekleştirmeyeceğim. Evet. OK ile projemizi oluşturuyoruz. Biraz uzun sürecek. Bekliyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere projemiz oluşmuş durumda. E, projenin oluşma aşaması dediğim gibi biraz uzun sürebilir arkadaşlar, bilgisayarımızın da özelliğine bağlı olarak. E, şimdi bu e, Solution Explorer bizim projemizdeki dosyaları ve klasörleri barındıran, yönetebilmemizi sağlayan e, panel. E, application'ımız Web Application bir. E, App Data, App Data bizim e, veri tabanı dosyamız e, eğer klasör yapısında barındırılacaksa onun bulunduğu kısım arkadaşlar. E, bu klasörü kullanacağız e, şimdilik. Controllers e, işte oluşturacağımız backend kodların bulunduğu, yani e, controller e, adıyla tanımladığımız e, dosyaların bulunduğu kısım klasör. Models'te veri tabanımıza ait modellemelerin gerçekleştirildiği kısım. Views ise kullanıcıya görüntülenecek e, sayfaların tasarlandığı, bulunduğu e, klasörümüz arkadaşlar. Tabi e, web config önemli konfigürasyon ayarlamalarının yapıldığı, özellikle e, Web Application ismini verdiğimiz projemizin veya solution'ımızın ana klasöründe bulunan web config bu özellikli bir yapıya sahip olacak. Controllers, Models ve Views bizim şimdilik kullanacağımız, veri tabanı işlemlerine başladığımızda da AppData klasörünü kullanacağımız bir yapıya sahip. Şimdi tabi ilk etapta ilk etapta şurada bahsettiğimiz gibi öncelikle controllers gelen isteklere cevap verecek. Gelen istekleri karşılayacak. İsteğe göre bir takım ayarlamalar gerçekleştirecek. Dolayısıyla önce onu oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Controllers klasörü üzerinde sağ tıklıyorum. Bir controller oluşturabilmek için. Add Add Controller. Controller oluşturmak için e, bir pencere gelecek. Burada ben M V C beş Controller Empty seçeneğini seçiyorum. Boş bir controller oluşturacağım. Add butonuna tıklıyorum. Şimdi controller'ımın ismi ne olacak? Varsayılan ben burada öncelikle ana sayfam olarak isimlendireceğim controller'ımı oluşturuyorum. Onun ismi de Home. Add diyorum. Şimdi oluşacak yapıyı bir analiz edeceğiz arkadaşlar. Controllers klasörü içerisinde Home, e, tabi C Sharp kodlamasıyla bu işi gerçekleştireceğimiz için e, Home Controller C S e, uzantısı oluşacak burada. Ona bağlı olarak da bakın Views klasörü içerisinde Home klasörü oluşacak. Evet, yapımız bu şekilde. Dolayısıyla her bir controller'a e, Home Controller bizim verdiğimiz isim. Aslında bu şekilde bir isimlendirme vermek zorunda değiliz aslında ama e, bize tavsiye edilen, önerilen yapı bu. Home, sadece biz bunu isimlendiriyoruz, isimlendiriyoruz. E, çalıştırırken de yani e, web tarayıcısında işlem yaparken de bunun üzerinden işlem yapıyoruz. E, Home Controller e, Controllers'ına bağlı olarak da bir Home klasörü oluşmuş oluyor. Peki, peki şimdi e, gelelim controller e, kısmımıza. Home Controller e, isimli controller yapımızda bakın Home Controller e, bir sınıf, genel tanımlamalı bir sınıf. Yani bu sınıfa dışarıdaki herhangi bir sınıftan erişebileceğiz. Bu sınıf, bu sınıf özelliklerini Controller isimli bir yapıdan alıyor. Yani Microsoft M V C beşte Controller isimli bir nesne tanımlamış. Biz bu nesnede türetme gerçekleştiriyoruz. Türettiğimiz e, controller'ımızın adı da Home Controller. Şimdi bunun içerisinde arkadaşlar bir metot ismini verdiğimiz ama M V C yapısında action olarak isimlendirilen action'larımız olacak. Bu action'larımız belli işlemleri gerçekleştiren action'larımız olacak. Şimdi burada public action result e, metodumuzun e, genel itibariyle ismi bu. Action result özellikli. Index. Index zaten webde hatırlayacaksınız. Varsayılan olarak oluşan bir e, sayfadır veya bir web sayfası isteğinde bulunduğumuzda e, çok önceleri basit sistemlerle bunu yaptığımızda index H T M L, index H T M L sayfalarını ne yapıyorduk? E, direkt olarak açıyorduk. Ama sistemler artık şu anda e, herhangi bir e, sayfayı e, yükleyebilmekteler. Tabii e, M V C sisteminde Bir istekte bulunduğumuzda bir istekte action isteği yok ise ben şu sayfanın şu action'ını, işte home resim yükle mesela, home resim yükle. Home controller'ı içerisinde resim yükle metodunu, action'ı çalıştırmak istediğimde resim yükle action'ını çalıştırmak için istekte bulunuyorum aslında. Ee, işte burada da herhangi bir metot isteğimiz, bir action isteğimiz yoksa varsayılan çalışacak action'ımızın adı index. O nedenle de arkadaşlar otomatik olarak bir controller oluşturduğumuzda varsayılan olarak bu action'ımız oluşmuş bir vaziyette karşımıza geliyor. Tabi şimdi bu action'ımıza diyeceğiz ki sen şu e, view sayfasını kullanıcıya gönder diyeceğiz. Bunun için bir view oluşturacağız. Bunun için e, view üzerinde sağ tıklıyorum. Add view. Add view. E, index. Evet, gördüğünüz gibi e, empty. Şu iki tik işaretini kaldırıyoruz. Bunlar olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Boş olacaklar. Add diyorum. Sayfamızı ekliyoruz. View sayfamızı. Tabi e, Home Controllers içerisinde e, oluşturacağımız bütün e, action'lara e, binaen şundan her biri bir action. Bunun gibi başkalarını da oluşturacağız. E, bu action'lara binaen Home klasörü içerisinde, Views klasörü içerisindeki Home klasörü içerisinde view'ler oluşacak, sayfalar, yani uzantısı C S H T M L olan burada gördüğümüz gibi sayfalar oluşacak. Her bir action'a binaen bu tarz sayfalar oluşturabileceğiz. Tabii biz iki action'la tek bir sayfayı çalışacağımız, özellikle sayfanın post edilmesi durumunda çalışacağımız zamanlarda gelecekler. Onları e, zamanı geldiğinde zaten belirteceğiz arkadaşlar. Ama biz şimdilik oluşturacağımız e, her bir metoda, her bir action'a binaen bir C S H T M L isimli sayfanın oluşacağını bilelim. Şu şekilde gelecek. E, biz e, bu proje kapsamında aslında şöyle bir e, yapı tasarlayacağız. Bir araç kiralama sistemi gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bu araç kiralama e, firmasının e, bütün işlemlerini burada e, adım adım gerçekleştirmiş olacağız. Bu ilk ana sayfa, bizi karşılayan ana sayfa olacak. E, şimdi burada, burada, burada şu ayarlamaları yapalım. E, kuracağımız firma Sakarya Bip Otomotiv. Ana sayfamız bu. Amacımız burada belirtiliyor. E, header bir ile bir başlık, header üçte başka bir başlık. İsmimiz, e, kısa bir açıklama. Daha sonra H R, yatay çizgi ve linklerimiz arkadaşlar. Linklerimiz.
Ee, tabii e, şöyle söyleyeyim. Ee, biz e, M V C'de linkleri eklerken tabii H T M L ile bu işlemi gerçekleştiriyoruz. H T M L'den esinlenerek bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Şimdi e, biz M V C sisteminde kullanacağımız linklere Action Link adını veriyoruz. Ve e, H T M L temelli olduğu için bu şekilde bir yapı ortaya koyuyoruz. Bu şekilde ekliyoruz. Başında et işaretini koyarak aslında M V C'de bir M V C özellikli bir kodun yazılacağını burada belirtiyoruz arkadaşlar. Aynı şey burada da mevcut. Bakın. E, Action Link e, bizim görünecek ana sayfa. Sayfada görünecek ana sayfamız. E, sayfamızın adı. Index ise çalışacak metot. Şimdi burada çalışacak metot bu. Bu metot Home Controllers içerisindeki index metodu. Ona işaret ediyor. Hakkımızda about metodunu çalışacakmış. About metodunu Home Controllers içerisindeki about metodunu çalışacakmış. Ama şu anda burada böyle bir şey yok ama bu şekilde yazım bize bunu işaret ediyor. Aynı şekilde iletişim, contact. Contact metodumuzun adı iletişim. E, linkin görünen ismi arkadaşlar. Şurada ayrı bir şey var bakın. Araçlar, index, vehicle. Araçlar görünecek kısım linkin adı. Index çalışacak metot yani action. Vehicle ise çalışacak olan controller. Yani şu linke ben tıkladığımda, araçlar linkine tıkladığımda aslında Home Controller gibi oluşturulan bir Vehicle Controller, bunun içerisindeki index metodu çalışacakmış. Evet. Ee, olay bu şekilde arkadaşlar. Kontrol S diyorum ben. Kaydediyorum. Bu şekilde oluşturduktan sonra. Tabii bunu, bunu tarayıcıya göndermemiz gerekecek. Özellikle controllers burada çok önemli. Controllers'ta bir kod değişikliği yaparsak bir program yazdığım için tarayıcıyı yeniden yüklemem gerekecek arkadaşlar. E, tarayıcıyı yüklemek için View sayfasını baza alıyorum. Home Controller, Home View, Index C S H T M L sağ tıklıyorum ve <clears throat> View in Browser. Evet, bekliyorum. E, build işlemini gerçekleştiriyor muhtemelen. Evet, şu an bakın tıklayamıyorum. Evet, şu anda geçti.
Özellikle belirtmeliyim ki e, tabi derleme aşamasına derleme aşamasını yaptığından dolayı arkadaşlar, mutlaka belli bir süre alacaktır. Biraz sabırlı davranmamız gerekiyor. Özellikle Microsoft M V C altyapısında. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sayfamız geldi. Şu anda Home, bakın özellikle e, U R L kısmı çok önemli. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor arkadaşlar. M V C'nin avantajlarından bir tanesi bu. U R L'yi bizim istediğimiz şekilde dizayn ediyor. Home Controller bizim controller'ımız, index'i bizim action'ımız. Hakkımızda ya bakın üzerine geldiğimizde e, durum çubuğuna baktığımızda Home About. Araçlar ise Vehicle yazıyor bakın. İndeksi getirmiyor. Yani e, bizim aslında tahmin ettiğimiz, yani tıkladığımızda zaten göreceğiz. Bakın Vehicle'a getirdi. Hakkımızda tıklıyoruz. Tabi olmadığı için bakın Home içerisinde About. Contact'a tıkladığımızda, iletişime tıkladığımızda aynı şekilde Home Contact. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar e, U R L kısmı özellikle burada inanılmaz şekilde dizayn ediliyor. E, tabi e, bir tane daha mesela bir tane daha controller değil de mesela bir tane daha şey ekleyelim. E, view sayfası ekleyelim. E, view sayfası ekleyelim. Tabi view sayfasını eklemek için yapacağımız şey şu. Mesela hakkımızda'yı ekleyelim. Hakkımızda'ya tıkladığımızda neyi çalıştırması gerekiyor? Neyi çalıştırmasını istemişiz biz burada? About, Home Controller içerisindeki About Action'ı çalıştırmasını istemişiz. Öyleyse Home Controllers'a gidiyorum. Alta, alta Public Action Result Result About. Evet. Olay budur. Kodumuzu tabi herhangi bir kod yazmayacağız. Direkt view sayfasını yükleyeceğiz arkadaşlar. Return view. Evet, bu şekilde. Olay bu. Biz bunu yapacağız şimdi. Ctrl S. Tabii ki kontrolde bir değişiklik yaptığım için şurada ben sayfayı ne kadar yenilersem yenileyim bu işlem olmayacak. View'i ekleyeyim şimdi. Sağ tıklıyorum. Add view. Add view. Yeni bir view sayfası ekleyeceğim. Gene şu iki tik işaretsiz olacak. About view'imin ismi. Home Controller içerisinde eklediğim için about nokta C S H T M L ismini bir dosya şurada görünecek. Add.
<clears throat> Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar oluşturduk. İki satırda buraya yazalım. Ee, H bir Sakarya B I P Otomotiv, H üç hakkımızda gene bir P yazalım. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında dedemiz Kaportacı Alaaddin Altun tarafından oto tamir dükkanıyla Sakaryalı hemşehrilerimizin hizmetine başladık. Evet, yeni bir P ile devam edelim. Şimdi ise bizlere miras kalan bu güzel işleri daha ileri taşımak adına bu sitemizi yayına aldık. Evet, e, yeterli bu kadar. E, linkleri de şuradan kopyalayayım arkadaşlar. Yine H R etiketiyle birlikte kontrol C alta ekleyeyim onları da. Evet, yine benzer şekilde. E, şimdi tabii bir form controllers içerisinde about'u ekledik. Aslında sayfamızı oluşturduk. Oluşturmamıza rağmen ben burada yenilediğimde yenilediğimde kaynak bulunamadı diyecek. Yani geri gidip tekrar burayı yenilediğimde benzer şekilde hakkımızda tıkladığımda yine bulunamadı diyecek. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü controllers'ta bir kodlama yaptığımda bunun yeniden derlenmesi gerekmektedir. Derleme işlemini de yeniden tarayıcıya göndererek index'te veyahut da about'ta fark etmez. Sağa tıklıyorum. View in browser. <clears throat> Evet, bekliyorum. Bekliyorum. E, tarayıcıyı açacak birazdan ve bize görüntüleyecek.
Şunu kapatabilirim. Evet. Sayfamız geldi. Hakkımızda tıkladığımızda gördüğünüz üzere Home About'a ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Erişebiliyoruz. Evet. E, bu eğitimimizi burada sonlandıracağız arkadaşlar. M V C sisteminden bahsettik. M V C sistemiyle e, Visual Studio e, ara biriminde bir web application oluşturduk ve e, controllers üzerinde farklı action'larla farklı view sayfalarını e, kullanıcıya sunduk. Bir sonraki e, çalışmamızda bu yapı üzerine devam edeceğiz. O nedenle de bir önceki yapıyı mutlaka tekrar ederek ve yapmış olarak bir sonraki dersimizi izlemenizde fayda olacaktır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.